Biz oyun oynuyoruz annesi. Maşallah. Hayatımda gördüğüm en yakışıklı çocuk. Böyle Hollywood yıldızlarının çocukları olur ya, aynı onun gibi. Ama zaten babası da yakışıklı bir adamdı. Siz zaten çok hoş bir hanımsınız. Robot mu o? Ay ne güzel bir robotmuş bu ya. Harika bir robotun varmış ama Alaz. Bu robot benim olabilir mi?
Olabilir.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.